Ne kadar garip bir durumdayız değil mi? Birbirimizi hiç tanımıyoruz. Ama bana kayınvalidenizmişim gibi davranmanız gerekiyor.
Ha, olur mu canım? Estağfurullah. Öylesiniz zaten.
Neyse. Nasılsa birbirimizi tanıyacağız. Arat'ı da tanıyacaksınız.
Ben Arat'ı tanıyorum zaten. Yani kalben.
Tabii, anlıyorum. Çok gençsiniz Özge Hanım. Çok da talihli koşullarda büyüdüğünüzü sanmıyorum. Arat gibi birinin başınızı döndürmüş olması gayet normal.
Ben başım döndüğü için evlenmedim efendim. Ben Arat'ın kalbine aşık olduğum için evlendim. Ki onu mutlu etmek için de elimden geleni yapacağım, inanın.
Anlıyorum. Buna hiç şüphem yok. Yalnız kimse kimseyi 2 haftada tanıyamaz Özge Hanım. Bunu öğreneceksiniz. Neyse. Tekrar hoş geldiniz. Umarım hepimiz için en iyisi olur.
Umarım.